İdeal Finans'tan herkese merhabalar. Evet sevgili dostlar, bugünkü incelemelerimizin ilki iş yatırım. İş yatırımları hemen sonra da BIST yüzü inceleyeceğiz. Bakalım yüz, BIST yüzdeki gidişat nasıl? Şimdi ISYAT sevgili dostlar bir temettü hissesi aslında. Ancak bu yıl temettü vermemeyi açıkladı. Yani iş yatırım bu yıl temettü vermiyor. Şimdi geçtiğimiz yıllarda da iş yatırımın iyi temettüler verdiğini de biliyoruz ama bu sene yönetim böyle bir karar almış. E neden diye bakarsanız burada enflasyon muhasebesi sonrasında e, bilançonun biraz aşağıda gözükmesi. Aslında gözüktüğü kadar da kötü bir gidişat yok orada ama sevgili dostlar enflasyon muhasebesiyle biliyorsunuz birçok bilanço çok daha aşağıda gözükmek durumunda kaldı. Şimdi işimize dönelim. Şimdi bakın iş yatırım şöyle on dokuz Şubat iki bin yirmi dörtten beri var olan bir baskının altında. Bakın şöyle bir alçalan trendimiz var. Biraz kalınlaştıralım. Bakın net bir şekilde şu beyaz alçalan trendi görüyoruz. Bunun baskısının altında kaldı ama sevgili dostlar artık bu e, biliyorsunuz benim geçtiğim videolarda da geri sayım başladı diyordum. Geri sayım var, geri sayım var. Şimdi burada da bir geri sayım vardı. Bakın geri sayımın son günü bugün. Ve bugüne baktığımız zaman bakın bugüne baktığımız zaman şu alçalan trendin fiyat üzerine çıkmış durumda. Bakın alçalan trend burada on sıfır üçler, fiyat on sıfır sekiz. Şimdi sevgili dostlar iş yatırım, iş yatırım aynı zamanda önemli bir destek seviyesinde. O destek seviyesini artık tabii ki ta-, siz de tahmin edebiliyorsunuz. Fibonacci sıfır yedi yüz seksen altı. dokuz doksan altı seviyesi bakın şurası. Bakın net Fibonacci sıfır yedi yüz seksen altı. Biliyorsunuz ben büyük bir hayranıyım. Geçmişte de buralar çalışmış bakın. Hop buralardan destek. Hop yukarı zaten o işte on beş buçuklara kadar gittiği serüvende zaten buradan destek alıp gitmişti. Ve tekrar bakın son bir, iki, üç, dört iş günüdür. Buradan desteğini aldı ve burada tutundu. Bakın net bir destek görüyoruz. Şimdi iş yatırım eğer ki on yirmilerin üzerine çıkar, hatta e, bunun üzerinde kalabilirse kendisini hızlı bir şekilde on seksenlere atar. elli beş günlük hareketli ortalaması, sonraki hedefi de on bir on bir olur. on bir nokta on bir T L. Şimdi iş yatırım benim listemde. Şu an zaten epeydir radarımdaydı. Şu an sevgili dostlar ben bunu short listeme ekliyorum. Çünkü geri sayım bitti. Bakalım trend desteğini arkasına alabilecek mi? Hacim var mı? Alış hacmi yok. Ama her zaman alış hacmini beklemek zorunda da değiliz. Düşen trend kırıldığı zaman e, burada zarı artık atmak gerekebilir. Tabii ki bu kişinin yatırım mentalitesine bağlı.
Evet, iş yatırımdaki durumumuz bu. Bu arada kanalda ilk kez iş yatırımı e, yorumladık. Şimdi gelelim BIST yüze bakalım. BIST yüz bugün ne yapmış? Şimdi BIST yüze haftalık grafikte bakalım. Haftalık grafikte bakın ben size bir seviye vermiştim. Demiştim ki geçen hafta Cuma kapanışında on bin dört yüze dikkat et. Değil mi? on bin üç yüz yetmiş beş civarları, hatta öyle bir şey demiştim. Şimdi sevgili dostlar bakın. Bu bahsettiğim seviye geçen hafta bizim beş haftalık hareketli ortalamamızı şu maviyle gördüğümüz. Bakın geçen hafta maviye kadar geliş. Daha da büyütüyorum. Çok dikkatli bakın. Hop maviye kadar gelmiş fiyat. Hop bu hafta buradan destek almış. Al sana teknik ne kadar güzel çalışıyor. Değil mi? Hocam işte bu borsada hacim yok, işte Amerika robot çalıştırıyor bilmem ne. E hadi buyur. Bank of America robotlarıyla dönüyor işte teknik mi kal- e buyur. Bak ne güzel destek almış. Şimdi Borsa İstanbul eğer on bin dört yüz otuz beş oldu bu arada beş haftalık ortalama, çünkü dinamik bir fiyat bu. on bin dört yüz otuz beşlerin üzerinde kalmaya devam ederse hedefi tekrar eski tepelerinden biri olan on bin yedi yüz altmış üç olacak. Bakın bu arkadaş tekrar on bin yedi yüz altmış üçleri hedefleyebilir. Yani bugün fena değil. Bugün güzeliz. Bir sıkıntımız yok. Zaten bakın günlükte trend desteğine de yaklaştığımızı görüyoruz. Yani buralardan bir dönüş olabilir. Eğer ki sevgili dostlar dediğim gibi on bin dört yüz otuz beşlerin üzerinde kalırsak fiyat olarak bir sıkıntımız yok. Yine gözümüzü on bin yedi yüz altmış üçlere doğru dikeriz. BIST'teki son gidişat bu şekilde. Şimdi hisselerimize bakalım. Evet, ilk hissemiz Yayla. Şimdi sevgili dostlar bakın Yayla'da bizim şöyle bir kanala benzer bir yapımız vardı. Bu kanala benzer yapıyı Yayla Enerji sürekli olarak yukarı doğru patlatmaya çalışıyor. Bakın her gün denemiş. yirmi yedisinde, yirmi sekizinde, yirmi dokuzunda, otuz Mayıs'ta, otuz bir Mayıs'ta bugün de yukarı doğru denedi. Bakın bu yani kesintisiz bir şekilde yukarı doğru vurmaya çalışsak da burada sevgili dostlar elektrik endeksinde elektrik endeksinde bir iştah bir türlü gelmiyor. Ne zaman ki elektrik endeksinde bu iştah gelir, bence yaylada o zaman bu Miatek'teki grafiğe çok benzer, o kanala çok benzer bir kanal. İşte o zaman Miatek'teki o kanala benzer yapıyı hop yukarı doğru pat. Şimdi burada yaylanın sevgili dostlar harekete geçebilmesi için yarın kırması gereken seviye on yedi T L'ler. on yedi T L'lerin üzerine geçerse fiyat burada yavaş yavaş artık iştahlanmaya ve yukarı doğru hareketini devam ediyor. on sekiz seksen birler, daha sonra da işte burada yirmi yirmi sekizlere doğru fiyat kendisini götürebilir. Ama şu an erken. Önce on yedi T L'lerin yaylada geçilmesi gerekiyor sevgili dostlar. Gelelim bir sonraki hissemize, REEDR.
Evet, REEDR artık zayıf destek olmasını beklediğim otuz yedi T L'nin de altına inmiş durumda. Artık buralar sevgili dostlar kesinlikle destek olarak çalışmıyor. İştahımız yok. Satış hacmi var. Çok kuvvetli bir hacim değil. Ama satış hacminin olduğunu söyleyelim. Artık bence REEDR'da benim haftalardır söylediğim şu gap'i kapatmaya gidiyoruz. Yani açık ve net. Hani ben e, REEDR'da e, yine tekrar etmiş olacağım kendimi ama hani bu analiz bence çalışacak gibi duruyor. Sanki otuz bir nokta otuz ikilere doğru bir geçmişi temizleme, yani sicilini temizlemeye çalışıyor REEDR burada. Çünkü bakın ben ne diyorum? Kanalı ilk açtığımdan beri söylüyorum. Er ya da geç grafikte bırakılan gap'ler yirmi dört saat açık olmayan piyasalarda kapanır. E biz yirmi dört saat açık değil. Değil mi? Yani burada şöyle otuz bir T L'lere doğru bir gidişat beni hiç ama hiç şaşırtmayacaktır. Yani şu sicilini bir temizlesin. Bakalım burada REEDR'ın gidişatı ne olacak? Haftalık grafiğe bakalım. Bakın haftalıkta da beş ve sekiz haftalık hareketli ortalamasından çok uzağız. Yani üstüne haftalıkta geçtiğimiz haftalarda çıkmaya çalışsa da hiçbir şekilde arkadaşlar destek gelmedi. Bu arada şunu söyleyelim. Halka arz hisselerinde e, bence bayağı bir artık mal boşaltma e, kotası yavaş yavaş doluyor. Yani e, REEDR'da biliyorsunuz yeni halka arz iki bin yirmi üç yanlış işte burada yazar ne diyor? Ekim ayında. Ekim ayında halka arz olmuş bir hisse bir yıl bile olmadı. E, tepesi bunun burada neresi? E, seksen T L, seksenden otuz beşlere gelmiş. Yani tepede alan adam için yani baksana yüzde elli beşten daha fazla bir düzeltme. Sanki yavaş yavaş bu halka arz hisseleri de bir toparlama evresine girecekmiş gibi. Ama ben REEDR'da henüz biraz daha zaman, biraz daha zamana ihtiyaç olduğunu düşünüyorum REEDR tarafının. Gelelim Fonet'e. FONET de çok hareketli. Artık sevgili dostlar kimse bana itiraz etmez artık diye düşünüyorum. Yani adım adım on beş sıfır beşlere doğru fiyat kendisini atıyor. Bakın ben bunu hep yani çok uzun bir zamandır söylüyorum. Söylemeye de devam edeceğim. Yapacak bir şey yok. Ama FONET sevgili dostlar ilk destek olabilecek seviyesine artık çok yakın. on altı on yedi T L'lerden on beş sıfır beşlere doğru bir gidişat artık çok az kaldı. Yaklaşık yüzde on, yani bir taban hareket. Tabii ki bu üzücü mü? Üzücü. Yani yatırımcısına ben burada taban hareket yapsın demiyorum tabii ki. Ama böyle bir şeyin gerçekleşmesi bir destek ihtimalini ortaya çıkarabilir.
Bakın ilk destek adayımız burada. Destek adayımız. Buralarda bir destek gelebilir. on beş sıfır beşlerinde altı sevgili dostlar, o da epey bir aşağıda, çok üzer bu beni. on bir işte on buçuklar on birler civarı, yani buralara doğru bir gidişat Fonet'te olabilir eğer ki on beş sıfır beşlerden bir dönüş gelmez ise. Evet, biraz hızlanalım, gelelim Doğaç'a. Doğaç günün şoku herhalde. Aslında <clears throat> kimilerine şok, kimilerine değil. Şimdi Doğaç sevgili dostlar kötü bir bilanço geldi. Yani gerçekten beklentilerin çok daha altında bir bilanço gelince otomatikman burada küçük yatırımcının, e, hisseden çıktığını görüyoruz. Ki son dönemde biliyorsunuz temettü sebebiyle çok da alımlar gelmişti. E, diyor ki bana ben temettüyü aldım ama temettüyü aldıktan sonra bile ben zarara girdim. E, belki o mentalitede olan kişiler burada Doğaç'tan çıkmış olabilirler. E, sevgili dostlar burada e, bugünkü mumla beraber artık şu yükselen trendimizin, bakın haftalık grafikteyiz, şu yükselen trendimizin artık kırıldığını söyleyebiliriz. Yani Doğaç burada yükselen trendi sevgili dostlar artık kırdı ve biz de ne yapacağız burada? Fibonacci'mizi ters çevireceğiz. Farklı bir Fibonacci kullanacağız. Bu arada Fibonacci'lerle alakalı da eğitim videom biliyorsunuz kanalımda var. Onu katıl üyelerine özel izleyebilirsiniz. Şimdi burada biri bana sorarsa Doğaç'ta alım yapma seviyesi ne olabilir? Yani sen bana soruluyor. Nereden alırsın? Sevgili dostlar, bakın benim alım yapmaya aday ya da uygun gördüğüm seviye burada iki yüz altmış beş nokta yirmi beştir. Neden diye sorarsanız Fibonacci sıfır yedi yüz seksen altı videomda anlattım. Önemini, neden çok iyi çalıştığını anlattım. Detayı orada. Ama özet geçiyorum, iki yüz altmış beş nokta yirmi beş önemli bir destek seviyesi olabilir. Aynı zamanda bakın iki yüz otuz üç günlük ortalama da iki yüz altmış bir T L seviye. Yani iki yüz altmış beşe çok yakın. Yani şuralardan bir yerden bu fiyat buralara gelirse tabii, e gelmezse ben burada mala girmem açıkçası. Yani uzun vadeli yatırımcı değilsem, tradersam şu an girmem. Ama iki yüz altmış beşlere doğru fiyat gelirse o zaman bence ideal bir giriş noktası olabilir. Tabii ki yatırım tavsiyesi olmadan bu yorumu yapıyorum sevgili dostlar. Evet, gelelim. Geçtiğimiz hafta yine incelemiştim Ereğli'ye. Şimdi sevgili dostlar bakın. Hocam yine mi Fibonacci? Evet, yine Fibonacci. Üzgünüm, ben bir Fibonacci aşığıyım. Geçen de videoma yorum gelmiş. İşte Fibonacci ile milyoner mi oldun? <laughs> Bilmiyorum artık ne olduk. Ee, şimdi sevgili dostlar, Fibonacci'lerin ne kadar iyi çalıştığını artık kanıtlamaya, zaten kendisini kanıtlamış, e, onlarca yıldır kullanılan bir sistem. Burada bakın Fibonacci seviyesinin üzerine çıkıp özellikle otuz bir Mayıs günü Fibonacci seviyesine doğru bir kapanış ve bugün de tekrar bakın Fibonacci sıfır yedi yüz seksen altının üzerinde yukarı doğru bir gidişat, günü de yüzde üç buçukta yukarıda kapatmış. Gayet güzel. Sevgili dostlar tekrar diyorum, kırk sekiz nokta yirmi altının altına inmediği sürece ben Ereğli'nin orta vadeli olarak artık döngüye başlayacağını, o döngüdeki hani patlama hareketleri vardı ya. Ereğli biliyorsunuz döngüsel, bu her yerde konuşulur. Ereğli sanki elli dokuzlar, hatta biraz daha yukarıda altmış dörtlere doğru gidebilir. Bakın o suskun Ereğli, kimsenin beğenmediği Ereğli nerelerden kalktı? Bak otuz sekizlerden kalktı. Yüzdesel bakalım. Bakın yüzdesel olarak şu an Ereğli kaç barda? Bunu dokuz haftada yüzde otuz gitti. Kimsenin beğenmediği Ereğli. E, dolar bazlı da epey gitti. Şimdi dolar bazlı grafiği ben bu aralar incelemiyorum ama e, tekrar döneceğiz onlara. Hatta yüzde otuzun bile üstünde. Şöyle bakalım. Geçen hafta çünkü epey gitmişti fiyat. yüzde otuz bir nokta yirmi birler. Yani çok kısa bir zamanda sekiz, sekiz haftada bu hareketi yaptı Ereğli. Bakalım gidişat nasıl olacak? Güzel duruyor ama onu söyleyeyim. Yani birçok hisse aşağı doğru büyük salınımlar yaparken e, onda bunu görmedik. Şimdi gelelim Patek'e. Hadi bakalım. Hadi bakalım buyurun. Sevgili dostlar, İdeal Finans takipçileri, aboneleri, katıl üyeleri ve beni ilk kez izleyenler, size sesleniyorum. Bakın. Bir kere abone olmadıysanız abone olun. Pişman olmayacağınıza eminim. PATEK. PATEK. Bugün ne yaptı? Tavan yaptı. Sevgili dostlar, Patek'te geri sayımımız yok muydu? Patek'te bir geri sayımımız vardı. Öyle değil mi? Bakın, bakın. PATEK Fibonacci bin altı yüz on sekiz yani yetmiş bir altmış beşe geldikten sonra ve şu alçalan trendinin zamansal olarak finaline geldikten sonra üç Haziran demedim mi? Bakın üç Haziran demedim mi? Hop, tavanı patlattı. Sevgili dostlar, açık ve net. Açık ve net söylüyorum. PATEK yetmiş bir altmış beşin altına inmediği sürece, yetmiş bir altmış beşin altına inmediği sürece alçalan trendin baskısından kurtulmuştur. Yarın da burada kalırsa Fibonacci'nin yerini değiştireceğim. Farklı bir Fibonacci kullanacağım. Ve bu sefer Patek'te hedef vereceğim. Diyeceğim ki Patek'in bundan sonraki hedefi şura. Ora mı geldi? Hop biraz daha yukarı. Orada mı geldi? Biraz daha yukarı. Tek tek bütün hedefleri size vereceğim. Ee, çok heyecanlandırıyor beni. Bakın bunu söyleyeyim. Al demiyorum. Zaten bu kanalda öyle bir konseptimiz yok. Hocam buradan alınır mı? Buradan satılır mı? Ben teknik anlamda önemli olan seviyeleri size söylüyorum. Patek'te sanki gözyaşları ya da gözyaşı dönemi bitiyor gibi sevgili dostlar. Bugün tavanın gelmesi tesadüf değil. Açık açık söylüyorum.
Gelelim MIATK. Şimdi Miatek'te bakın yine bir iştah yok. Ve şunu söyleyeyim, Miatek'teki risk e, kat sayısı bence yükseldi. Niye diye sorarsanız bakın. MIATK şu kanal desteğine geldiğinde bakın buradan net dönüşler yapıyordu. Hop bakın dönüşler. Dönüş, dönüş, dönüş. Bu seferki dönüş çok minik kaldı. Bakın. Hop döndü. Çok çabuk aşağı vurdu. MIATK sevgili dostlar. Yarın eğer ki kırk yedi seksen sekizlerin altına inerse, kapanışı orada yaparsa daha doğru bir ifadeyle, buradan kırk beş otuz altılara gidebilir. Hatta ve hatta otuz dokuz T L'lere kadar otuz dokuz T L'lere kadar baskı altına girebilir. Mia Teknoloji'de dikkatli olmanın çok daha anlamlı olduğu günlerdeyiz. Dikkat edelim. Çok dikkat edelim. Piyasa Miatek'te sığ. Bu ne anlama geliyor? Bazıları istediği oyunları daha rahat oynar. Piyasası, hacim çok az. on bir milyon T L mesela. Baktığında. Çok sığ. Dikkat edelim. Miatek'e çok dikkat edin. Evet, gelelim Binho'ya. Şimdi Binho'da Fibonacci sıfır altı yüz on sekiz dört yüz dört T L. Epey bir zamandır benim hedef seviyemdi. Buraya geldik. Sevgili dostlar, Binho'nun buralardan kendisini artık, yani şu grafik var ya, en sevmediğim grafik. Bakın açık açık söylüyorum. Sevmiyorum şu grafiği. Yani Binho'nun grafiği gerçekten çok sıkıcı bir grafik. Bunun tahtacısı kimse, hani neyse konuşmayacağım. Konuşmayacağım. Sevgili dostlar, BINHO için teknik seviyeler söyleyelim. Duygulardan uzak kalalım. dört yüz dördün altına inmediği sürece sorun yok. Şu an fiyat dört yüz on iki buçuk. Hedefi dört yüz altmışlar. dört yüz altmışları kırarsa, hatta dört yüz yetmişler diyelim. dört yüz altmışlar dört yüz yetmişleri kırarsa önü açılabilir. Ama şu an tahtacısı açık ve net. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on kere bu baskıdan kurtulmasını istemedi. Bakalım tahtacı ne yapmak isteyecek? Yani iş tahtacıda. Tahtacıya kalmış bura. Sağa yatırmış. İstediği gibi sağa yatırmış hisseyi. Yatay gidiyor. iki yukarı üç aşağı. üç yukarı iki aşağı. Böyle yapıyor. dört yüz dörtte destek buldu. Bu desteği koruması lazım. dört yüz dördün altı bence sıkıntı.
Gelelim Hatsan'a. Şimdi Hatsan'da da sevgili dostlar ben dedim ki elli dört. Siz dediniz ki, hepiniz için demiyorum, hadi oradan. Ben boş yapmam. Ben grafik bana ne verirse onu söylüyorum. Yani ben sadece burada sevgili dostlar grafiklerimi doğru çizip sayıları gösteriyorum. Ben bir şey demiyorum. Farkındaysanız. Ben al ya da sat bugüne kadar hiç söylemedim. Ben bu seviyeler destek olabilir dedim. Şu seviyeler direnç olabilir dedim. Benim yaptığım tek şey bu. Tek melekem bu. Başka bir şey yok. Ama çok sağ olun. Ben sadece bunu yapmama rağmen beş bin abonenin sınırına yaklaştık. Eğer ki siz de sevgili dostlar ufak bir destek vermek istiyorsanız en azından motivasyon olarak burada bir abone ol butonuna tıklayın. Biz de burada motive olalım. Bu arada şunu söyleyeyim. Hatsan'a döneceğim. Ee, Bitcoin tarafında hareketlenmeler var. Dün çektiğim videoyu mutlaka izleyin. Bakın dün Bitcoin'de yüz altmış bin dolar, Ethereum'da on iki bin dolar hedefi olduğunu söylüyorum. Bakın bu videoyu paylaştım. Bu videoyu kaçırmayın. Bakın açık ve net. O videoda yaptığım analiz, bakın yeni zenginler çıkacak diyor. Ba-, videomun da başlığı bu. Çok önemli. Bakın ciddi anlamda söylüyorum. Oldukça kritik bir video bu. Mutlaka bakın. Şimdi geri dönüyorum Hatsan'a. Hatsan Fibonacci sıfır yedi yüz seksen altı elli dört sıfır beşlerden bakın net milimetrik. Hop buralardan bir dönüş aldı. Ama sevgili dostlar bakın yani BIST'in genelinde özellikle e, halka arz hisselerinde bir iştah olmadığı için burada ileri gidemiyor. Hatsan'ın ileri gidebilmesi için geçmesi gereken seviye elli altı yetmiş dokuz bugün için. elli altı yetmiş dokuzların üzerine çıkamadıkça buralarda debelenir. Bakın açık ve net. Buralarda iki ileri bir geri, iki ileri bir geri gider. İki geri bir ileri gider. Ama bugün için elli altı yetmiş dokuzun üzerine çıkmalar, onun üzerindeki kapanışlar Hatsan'da ivmeyi arttırır ve fiyatı bir anda altmış üç otuz beşlere vurabilir. Bunu da söyleyeyim. Hissede hacim var mı? Hisse tarihinin en düşük hacimlerini yaşıyor. Bunu da söyleyeyim. Hiç hacim yok. bir milyon. Böyle hacim yok. Değil mi? Peki. Gelelim Agrot'a. Şimdi sevgili dostlar.
Agrot bugün ne yapmış? Eksi sıfır nokta doksan iki. Gün içerisinde Agrot bakın burada işte on dokuz elli beşleri falan gördü diye biliyorum. on dokuz elli beşlere kadar gitti. Şimdi burada da e, özellikle e, şöyle yirmi sekiz Mayıs günü gelen çok büyük bir hacim vardı. Ve sevgili dostlar hisse bakın bir Fibonacci seviyesi değil ama benim önemli gördüğüm yerlerden bir tanesinden döndü. Bakın ben bu tırtıklı çizgiyi videoyu anlatırken çizdim. Bakın orada çizdim. Buradan bir dönüş var. İştahın artması için, bakın iştahın artabilmesi için on dokuz doksan yedi. on dokuz doksan yedileri Agrot'un geçmesi lazım. Eğer ki Agrot bunu yapamazsa fiyat tekrar baskı altına girebilir sevgili dostlar. on dokuz doksan yediyi geçmesi lazım. Yani burada birkaç günlük pozitif gelişme, evet Agrotçularda bir e, inanç yaratmış olabilir. Ama on dokuz doksan yediyi geçerse o zaman fiyat bir anda kendisini yirmi iki T L'lere doğru atabilir. Şu an çok iyi bir yerde değil, onu söyleyeyim. Yani biraz daha, biraz daha yeşili yakması lazım Agrot tarafının. Evet, gelelim günün son hissesine. Peker Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Şimdi sevgili dostlar, bugün tavan yaptı. Bakın bugün Peker Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı tavan yaptı. Şimdi bu hissede dikkatimi çeken bir şey var. Bakın çok acayip bir hisse bu. Dev bir satış dalgası yiyor. otuz sekizlerden. otuz sekizlerden geliyor yedi elli beşlere kadar düşüyor. yedi elli beşlerden yukarı çıkıyor. on iki buçukların üstüne. Tekrar geliyor yedi elli beşlere. Bakın burada, burada özellikle, özellikle şu satış dalgasında hacmin çok fazla yükseldiğini söyleyelim. Yani burada sevgili dostlar Peker'in hacminde büyük bir artış var. Hatta şunu söyleyeceğim. Bakın çok garip gelecek size ama özellikle on yedi Mayıs iki bin yirmi dört gününde hisse tavan kapattı. Düzeltiyorum, taban kapattı. Ama büyük bir hacim vardı. Büyük yeşil bir hacim vardı. Yani burada büyük yeşil bir hacmin gelmesi bana biraz garip geldi. Yani bu hissede e, artık şöyle yüzdesi olarak da bakalım. Yani tepeden dibe yüzde seksenlik bir düşüşün sanki yavaş yavaş toplama, yani yukarı doğru bir gidişat burada yavaş yavaş geliyor olabilir sevgili dostlar. Ama bu hissenin çok spekülatif bir hisse olduğu açık. Yani çok kısa bir zamanda yüzde seksenlere varan bir düşüş falan. Yani buralar çok acayip yerler. Hani şu mala giren buralarda yürek yutmuştur. Yani e, bayağı sıkıntılı buralar. Hani Yatırım anlamında bir yatırımcının buralar çok girmeye makul bulmadığı risk alanları, bilmiyorum. Yatırımcısı sevgili dostlar dikkatli olmasında fayda var. Ee, pozitif senaryoda kendisini on iki buçuklara doğru atabilir. Bakın şöyle elli beş günlük hareketli ortalamasına. Ama çok da e, analizinin mümkün olmayacağı bir hisse olduğunu söyleyeyim. Yani e, biri istediği gibi grafiği çiziyor. Açık ve net. Hani şöyle bir düşüş. <laughs> Yani bu inanılmaz bir şey. Sanki bir shitcoin gibi. İnanılmaz bir düşüş var burada. Bakalım gidişat nasıl olacak ama hacmin yüksek olduğunu söyleyelim. Yani hisse daha önce bu kadar yüksek hacimler görmemiş. Yani görmüş ama çok eski yani. iki bin yirmide falan görmüş. Hani iki bin yirmiden beri bu kadar yüksek bir hacim yok. Hani iki bin yirmiden öncesine bakıyorum. iki bin yirmiden önce de o kadar büyük hacimler yok. Yani bu hisse gerçekten şu an çok büyük hacimler, al sat hikayeleri burada çok var. Evet sevgili dostlar, İdeal Finans'tan bugünlük bu kadar. Yarın burada mıyız? Yarın da tabii ki buradayız. Başımıza bir şey gelmezse e, katıl e, üyeliklerine bir bakın arkadaşlar. Orada e, hem destek olma amaçlı hem de ilginizi çekecek bir şeyler olabilir. Yorumlarınızı ve like'larınızı bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Yarın görüşürüz. Hadi hoşçakalın.